Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Vildanın mutfağı. Bugün kalıpta dondurma tarifim var sizlere. Gerçekten çok güzel oluyor. Bu tarifi mutlaka deneyin. Dışarıdan alınan dondurmalardan asla farkı olmayan bir tarif paylaşıyorum sizlerle. Çocuklarınız istediğinde hemen yapabileceğiniz bir tarif. Buzluğa atın, istediğiniz zaman gelin gidin yiyin. Gerçekten çok çok güzel oluyor. Bu dondurma tarifimi yaparken robot kullanıyorum. 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı toz şekerini robotuma ilave ediyorum. 1 paket vanilyayı da ilave ediyorum üzerine. Şimdi robotumu çalıştırıyorum. 1 su bardağı toz şekerinden bir parmak eksik kullanabilirsiniz. İsterseniz yoğurdu da süzme yoğurt kullanabilirsiniz. Ben ev yoğurdu kullanıyorum. Tabii ki paket yoğurtlar da kullanabilirsiniz. 3-4 dakika boyunca robotumu bu şekilde çalıştırıyorum. Robotu ara ara dinlendirmeyi ihmal etmeyelim. Ben 1 dakika çalıştırdıktan sonra yine robotu dinlendiriyorum. 1 dakika sonunda birazcık dinleniyor ve tekrar devam ediyorum. Videomu izlerken yorum beğeni yaparsanız çok sevinirim. Aralarda verdiğim püf noktalarını kaçırmamak için lütfen videonun tamamını izlemenizi rica ediyorum. Yoğurdu, şekeri, vanilyayı güzelce karıştırdım. Şimdi üzerine 1 paket krema ve 2 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Ben dondurmamı kakaolu olarak yapmak istediğim için kakao ilave ediyorum. Ama dilerseniz sade yaparsanız kakao katmanıza gerek yok. Şimdi tekrardan böyle 2-3 dakika boyunca karıştırıyorum robotumla. Yine ara ara robotumu dinlendiriyorum, kapatıyorum, tekrardan açıyorum. Dondurmamızın şöyle bir bitmiş halini göstermek istiyorum. Gerçekten bu şekilde çok güzel oluyor. Yine tekrardan karıştırıyorum. 1 dakika boyunca yine karıştırdım. İyice karışmasını sağlıyorum. Kullandığım malzemeleri ve ölçüleri açıklama kısmına yazıyorum. Yine oradan takip edebilirsiniz. Dondurmanın kıvamı, rengi çok güzel oldu. Şimdi kalıbıma bu çubukları takıyorum. Kıvamı, rengi şahane bir dondurma hazırladım. Gerçekten bu tarifi çok seveceksiniz ve bütün yaz boyunca eminim ki bu tarifi yapacaksınız. Gördüğünüz gibi ilk olan kalıba dondurmayı paylaştırdım. Şimdi geri kalan dondurmayı da ikinci kalıbıma paylaştırıyorum.
Dondurma kalıplarımı tezgaha birkaç kez vurduktan sonra havalarını alıyorum ve daha sonrasında buzluğa kaldırıyorum. Dondurma kalıplarımı buzluğa kaldırdım. Böyle bir gece boyunca beklettim. Daha da böyle dondurma halini alsın, iyice donsun diye bekletmem gerekiyor. Çıkardığımda dondurmalarım artık hazır. İsterseniz eritilmiş çikolataya dondurmayı batırabilirsiniz. Öyle de çok güzel olacaktır. Ama ben çok fazla ağır olmasını, yani tatlı olmasını istemediğim için bu şekilde sade olarak yemeyi tercih ediyorum. Bu dondurma tarifimi isterseniz bu kalıpta yapabilirsiniz, külahlara paylaştırabilirsiniz ya da bir saklama kabına döktükten sonra dilediğiniz kadar çıkarıp yiyebilirsiniz. Her şekilde çok güzel bir tarif oluyor. Gerçekten yemelere doyamadığımız bir dondurma tarifi paylaştım sizlerle. Bu tarifi mutlaka yapın. Yazın afiyetle yiyin. Çocuklarınız da eminim ki çok sevecek. Malum hazır dondurmalar çok pahalı. Evde bu şekilde çok fazla dondurma yaparak bu tarifi değerlendirebilirsiniz. Tarifim hakkında aklınıza bir soru takılırsa lütfen yorumlara yazın. Gördüğümde sizlere dönüş yapıyor olacağım. Bugünlük de bir videomun sonuna geldim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.